Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Renkli ve güzel kokan taş yapmaya ne dersiniz? Haydi o zaman renkli taşların kokusu deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: kuru bitki, taş tozu, deniz kabuğu, limon tuzu, karton bardak, silikon kalıp, boya, karıştırıcı ve su. Kitin içerisinde bulunan malzemeleri çıkarıp inceleyelim. Taş tozunu karton bardağın içerisine dökelim. Tozun üzerine yarım bardak su dökelim. Öncelikle karışımı karıştıralım. Bu karışıma taşlarımızın renkli olması için istediğimiz kadar boya ekleyebiliriz. İstediğimiz renklerle taşımızı renklendirelim. Karıştırıcı yardımı ile akışkan kıvama gelene kadar karıştıralım. Silikon kalıbı hazırlayalım ve düz bir zemine yerleştirelim. Bir parça kuru bitkiyi silikon kabın içerisine koyalım. Su ile karıştırdığımız taş tozunu kalıba yavaşça dökelim. Hava kabarcıkları var ise karıştırıcı yardımı ile patlatalım. Kalıbı hareket ettirmeden kuruyana kadar bekleyelim. Kalıptan taşımızı çıkarıp bir sürede dışarıda kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra artık renkli ve kokulu taşımız hazır. Kokulu ve güzel bir taş yaptık. Şimdi keşif zamanı. Elimizde kalan deniz kabuğunu ve limon tuzunu kullanarak bir deney hazırlayıp yeni şeyler keşfedeceğiz. Limon tuzunu suya attığımızda asitli bir su elde ederiz. Bakalım bu su deniz kabuğuna neler yapacak? Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.